Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun lan sen yine?
Sana ne lan? Hastamız iyileşmiş. Kendi mahallemizde ağız tadıyla kutlama yapamayacak mıyız? Gelelim size Çetin Bey. Geçen sefer nerede kalmıştık? Ha? Sen bana niye sinirlendin? Kız gibi kıvırtırsın dedim diye mi?
Çocukları kaçırıyorsunuz. Kadınları kaçırıyorsunuz. Arkadan sıkıyorsunuz. Adam gibi oynamıyorsunuz. Oyna.
Çeto tamam. Gel. Avni alsana. Gel. Gel. Ha. Tamam aç yolu. Aç yolu. Aç yolu lan. Avni, siz hemen mekana götürün. Ben gelene kadar yanından ayrılmayın. Hadi. Hadi. Gir.
Bu yaptıklarını yanlarına mı bırakacağız?
Daha zamanı var Remzi. Zamanı var. Hadi. Hayırdır komşu?
Müziğin sesini kıs demeye mi geldin?
Ha? Yok ya. Kurduğun tuzağa düşmedim demeye geldim.
Ne tuzağıymış o?
Bana verdiğin dosya var ya. Ben onu aldım, okudum. Sonra da attım. Ama bak, sana bu kadar basit numaraları da yakıştıramadım ya.
Ne numarası ya? Her şey ortada. Ha, sen kardeşlerine göz yummak istiyorsan o başka.
Ulan senin elin dosyadan başka bir şey var mı? Yok. O zaman niye atıp tutuyorsun lan? Bana bak oğlum. Bir daha bana sakın bulaşma. Hele ki sen. Sakın. Bu arada bana atmaya çalıştığın bu kazık büyüktü. Karşılığı da öyle olacak.
Ne oldu, kaçırdım.
Çocuk en heyecanlı yerinde hem de lan. Görmen lazım burada şerefsizi. Bir kasıldı, bir kasıldı. Salih, Salih. Sen bu işlerden çok iyi anlıyorsun bak.
Ne oldu abi, hayırdır?
Ya yok mu canım işte insanın sinirini tepesine çıkarma, nasırına basma işi, onu diyorum ya.
Estağfurullah abi, eyvallah.
Ya şimdi güldük eğlendik eyvallah da. Medet nasıl lan?
İyi olacak abi. Daha iyi olacak.
Olacak, olacak. Olacak. Hiçbir şey olmayacak inşallah.
Eyvallah. Heh. Hayırdır? Ne oldu, bu ne surat? Tamam işte her şey istediğimiz gibi gidiyor.
Yok yok, bu o değil, başka. Tamam. Güzel güzel. Güzel oldu. Heh, buradasınız abiler. Bulamayacağım diye korktum vallahi.
O ne Metin? Hop serin gel.